Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimize şükürler olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından ve yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bir takım şeyler öğrendiğimiz bu videolarımıza Rabbimiz tekrardan kavuşturdu. Yapabilme imkanı bizlere verdi çok şükür. Bu videomuzda yine ibretlik bir olay, Peygamber Efendimiz döneminde yaşanan bir ibretlik olayı anlatacağız. Hanzala radıyallahu anh bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh'la karşılaşınca, ey Ebu Bekir, Hanzala münafık oldu. Kendinin münafık olduğunu düşünür hale geldi. Ebu Bekir radıyallahu anh endişelendi. Ne oldu ey Ebu Hanzala? Bu şekilde düşünmene sevk eden şey nedir diye sorunca Hanzala şöyle dedi. Ey Ebu Bekir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetlerinde bulunuyoruz. O sohbetlerde manevi haller kazanıyoruz. Allah'a bağlılığımız artıyor. İbadet etme gücümüz artıyor. Şevke geliyoruz. Fakat tekrar eşlerimizin yanına, çoluk çocuğumuzun yanına dönüyoruz. Ticaretimize, dünyalık hayatımıza geri dönüyoruz. Sanki o an hiç yaşanmamış gibi kendimizi dünyaya kaptırıyoruz. Dünyanın süsüne, eğlencesine kapılıyoruz diye Ebu Bekir radıyallahu anh'a anlatınca Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz de endişelenmeye başladı. Ey Hanzala, eğer bu münafıklıksa aynı hal bende de var. O halde biz bu durumumuzu gidelim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlatalım dediler ve Peygamber Efendimizin yanına gittiler. Yanına girdiler Efendimizin. Ebu Hanzala şöyle anlatıyor. Fekultu nafaka Hanzaletu ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, Hanzala münafık oldu. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz endişelendi. Ve mâ zâke? Bunu neden söylüyorsun ey Hanzala? Kultu ya Resulallah nekûne indeke, biz senin yanına geliyoruz. Tuzekkiruna bin nar vel cenneh. Sen bize cehennemi ve cenneti anlatıyorsun. Keenne ra'yel ayni. Sanki biz o cehennemi, cenneti görür gibi oluyoruz. Cehennemi görür gibi korkuyoruz. Cenneti de görür gibi olup ümitleniyoruz, seviniyoruz. Feyda haracna min indike afesnel ezvace vel evlade ve dayati. Senin yanından ayrılınca eşlerimizin yanına gidiyoruz, çocuklarımızın yanına gidiyoruz.
Mallarımızın, ticaretimizin yanına gidiyoruz ve o halimiz dağılıyor. Nesina kesiran. Bu halimizi unutuyoruz. Manevi hallerden çıkıyoruz deyince sebep budur ya Resulallah. Bundan dolayı kendimi münafık gibi hissediyorum deyince Peygamber Efendimiz şöyle cevap verdi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezî nefsi biyedihi, Allah'a andolsun ki elim, nefsim kudre, yedi kudretinde olan Allah'a andolsun ki lev tedumûne alâ mâ tekûnûne indi, şayet siz o sohbet durumundaki hal üzere olmuş olsaydınız ve fiz zikri ve Allah'ı zikrederken, anarken ki haliniz gibi olsaydı her anınız, lesahafetkum lesahafetkumul melâiketu ala furuşikum ve fi turukikum. Melekler yataklarınızda, yollarınızda sizlerle musafaha ederlerdi, kucaklaşırdınız. Melek olurdunuz yani. Melekleri görürdünüz. Onlarla dost, arkadaş olurdunuz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Velakin ya Hanzalatu, ya Hanzala, sa'aten ve sa'aten. Üç kere Peygamber Efendimiz böyle buyurdu. Selase merrat, sa'aten ve sa'aten. Her anınız bir olmayabilir. Manevi halimiz her an bir olmayabilir. Elimizden geldiğince uyanık olmalı. Rabbimize karşı vazifelerimizi bilmeli. O anda halimiz neyi gerektiriyorsa, çocuklarımızla oynarken de onları eğitmeye çalışarak, eşlerimizle eğlenirken onun da bir ibadet olduğunu bilerek örneğin, evimizde vakit geçirmenin bile bir ibadet olduğunu, çocuklara kendi, çocuklarımıza kendimizi sevdirmemiz, çocuklarımız bizden dolayı eğer dine bağlılığı artarsa, Allah'a kulluğun farkında olurlarsa o anlarımız dahi ibadet gibi yaz- yazılır. Ticaretimizle uğraşırken helalleri haramları gözetir, kul hakkına dikkat eder, helalinden kazanmaya çalışırsak o anlarımız dahi ibadet sayılır. Tabi her zaman sohbet ortamındaymış gibi olma durumumuz maalesef yok. Eğer olsaydı Peygamberimiz meleklerle kucaklaşırdınız buyurdular. Dolayısıyla bizler gücümüzün yettiğince iyilik yapmaya, gücümüzün yettiğince kötülüklerden uzak durmaya çalıştığımızda inşallah Rabbimizin istemiş olduğu yolda bulunmuş oluyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz duyup, anlayıp, itaat eden kullarından eylesin. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.